Pro esporcu. Sen ciddi misin? Tamam, video başladı çıktı, takıma pro esporcu geldi.
Nasıl?
Birlikte atlamaya davet ediyor.
Ahmet bak düşme ha.
Hadi bakalım. Adamın komutan seti var oğlum.
Ferdi. Ferdi.
Sadece Ferdi, onu duydum. Devamı yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi güzel miki var. Hepinize yeni PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden Duo Rank'ta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine moda doğru atlıyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek bilmiyorum ama sizinle birlikte göreceğiz derken bu arkadaş nasıl bir atlayış gerçekleştirdi ben anlamadım. Kanka bir şey diyeceğim, sen nasıl moda atladın ben çözemedim.
Atlayamadık abi, senin suçundan ya.
Benim suçumdan mı?
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok.
Oğlum ben seni takip ediyorum mesela. Nasıl? Ben iki kere aynı adama vurdum değil mi?
Evet, olsun.
Biz yandık abi. Bak ne kadar kötü paraşüt atlattı gördünüz mü? Abi ben hayatımda bak lan bari isminin hakkını ver ismini lan, bu kadar nasıl atlayabilirsin ya? Bundan bize hayır gelmez oğlum, ben size söyleyeyim. Bak ciddiyim, bundan bize hayır gelmez. Pro esporcuymuş. Lan daha uçaktan atlayamıyor.
Çok yazık ya.
Evet, biri oraya girdi bile. O işi de unutun abi. Biz giremeyeceğiz. Benden önce biri girdi. Hatta biri sanırım ona pusu kurmuş. Neyse biz süreyi bulutlayak bakalım. Bu arada efendim sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Yine bakalım hızlı bir şekilde maçımıza girdik. Bugün başımıza neler gelecek bilmiyorum ama ya güzel başlamadık. Ondan eminim. Normalde ben moddan bu kadar da kötü başlamazdım. Ya 0 kill ölürdüm daha iyiydi, öyle diyeyim yani. Öyle bir yere atlattı ki beni.
Bak çocuk bir hata yapmış olabilir.
Öyle yani. Pro esporcu. En azından şu an güzel bir loot'um var. Bu da iyi. Şimdi bana araba lazım. Onu nereden bulacağız? Mavi kapıya bir gidebileydik iyi olurdu. Hala hayatta ya. İyi, Toros buldum abi. Şu Toros'a bineyim de. O mavi kapı işi hayal oldu. Şuradakine gidelim. Mavi kapılara neden gidiyorum abi? Direkt bana güzel bir silah veriyor. Loot veriyor. İşime yarıyor. O yüzden gidiyorum. Bu arada sizlere zahmet videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. İlk defa izliyorsanız abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Yok Ferdi, biz sana hype falan da atalım. Onlardan da var derseniz tabii ki de hayır demem.
Sonra?
Ama bu maç şunu söyleyeyim sizlere, ben tek başıma oynayacağım büyük ihtimalle. Pro esporcu. Ya abi ne diyeyim ki?
Ne oldu lan ha? Çok çabuk. Dımbık. Ne oldu?
Hayatımda gördüğüm en kötü uçak atlayışı. Lan keşke takip etmeseydim yani. Neyse ben buraya geldim. Şimdi bunun yanına moda gitmeye de güven olmaz abi. Kaldırmaz falan, boş yere eksiyerek. Ben buna güvenemedim. Pro oyuncu.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Hızlı bir şekilde loot'umuzu aldım abi. Oradan ben çıkıyorum. AK var zaten bende. Yine AK verdi. Pek bir işime yaramaz.
Şuradan buggy alıp buggy ile yoluma devam edeceğim. Hatta yolda McLaren var. McLaren'a geçeriz. McLaren, Dodge, Bugatti, Lambo. Her şeye dönüşüyor abi. Daha bizimki yeni ölüyor. Ben o modda o kadar yaşsaydım oho. Neyse. Vallahi ben hiç üzgün değilim öldüğün için.
Turn on voice chat.
Yok açmayacağım. Bana diyene bak, kendi konuşmuyor. Bir de nereye atlamış Allah'ım ya Rabbim. Ya bunun rankı ne acaba merak ettim. Kanka bir şey soracağım. Senin rankın ne?
Asi altı neydi mi?
Sesin biraz boğuk geliyor.
Asus'tası.
Asus'tası. Fatih'e kaç puanın var?
500.
500 okey.
Beni kaçsın?
Ben şu an Fatih'im.
Kaç?
Sıra 200'lerde falan.
Yüze mi kas? İlk yüze mi?
Eyvallah eyvallah.
Ferdi'ye mi kaldırmada?
Efendim?
Kaldırmada bekleyeyim mi?
Valla kaldırmada beklemene gerek yok ya.
Eksi yersen.
Ya birimiz ölürse diğerini kaldırır. O ayrı bir konu da. Ben şu an şey yapıyorum. Maç sonunda para arıyorum. Tank falan almak için. Kaldırmada bekleyeyim mi seni kaldırayım mı diyor. Lan oğlum ben o paraşüt atlayışından sonra sana güvenir miyim sence? Hayatımda bundan daha kötü bir şekilde paraşütle ben atlamadım. Bak gözümü kapatsam daha iyi atlarım. En azından modu tuttururdum yani. Aga ben şurada çağırıyorum. Ölürsek bakarız bir yoluna da. Hani gene de şey yapmayalım bu adama.
Bir şey dedim mi daha yeni? Telefon çaldı ses.
Bir şey dediysen duymadım ben o ara.
Eksi mi yersin dedim en son da.
He. Ya olur da birimiz ölürse diğeri kaldırır. O konuda sıkıntı yok dedim.
Ha tamam.
Vallahi bana attı.
Birini de bana attı.
O maç sonu win gelir mi?
Yallah.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. Oğlum şu an bir keyfim yerine geldi böyle biliyor musun? Maç sonuna tankım var.
Sen nereden attılar diye ona baksaydık keşke.
Diğeri kaldırım. Aa şu kaldırmada adam vardı. Dur bir dakika ben onu sevmeye gidiyorum. Şu var ya şu oradan yanıyordu. İkimiz yan yana gelmeyelim. Fight'a açılır. Şey yapalım, maç sonu birleşelim. Araca dönüşünce fight'a açmıyor.
Tamam.
Aha önümde gördüm birini ben. Ne kadar kanser ya. Neyse boş ver, saldım bunları. Buradan M4 buldum abi bir tane kendime. Oh keyfim yerine geldi. Arkadaki evde sağlık var mıdır ona bakacağım. Hayır robotu da bırakmıyorum yanımda, ne olur ne olmaz. Başımıza her an bir iş gelebilir. Aç abi. Bunları da alayım, tamam. Daha fazla ben loot yapmam bu arada. Lootum çok iyi. Bu arada bak ciddi soruyorum. Videonun bu saniyesinde düşüncelerinizi yoruma yazın. Bak bu saniye etiketle yaz. Sence biz bu maçı pro e-sporcuyla winleyebilir miyiz abi? Bak pro e-sporcuyla.
Babayı alma da.
Oğlum kimse yok mu la? Birkaç kill alaydık ya. Oğlum Megatron'um var, ortalıkta kimse yok.
Pochinki'de de kill alamazsak eğer hiçbir yerde alamayız herhalde. Yok abi, Pochinki bile boş. Pochinki boş kanka. Adam yok adam. Nerede oğlum bu millet? Kapılar açılmış buranın. Ama kimse yok. PUBG'ye bir tane bot gönder bot. Bir tane burada biri ölmüş. Kardeşim neredesiniz lan? Aha. Vallahi sonunda bir kill ya. Oh be, ilk kill'imi aldım lan. Benden mutlusu yok şu an. Bu arada bir tane kaynak tabancası gene alırız. Hatta yavaştan onu alacak şekilde gezelim haritada. Kaynak tabancası şart. Şuraya drop atmış. Drop'u bir yoklayabilirim. 3 set falan çekebiliriz. Bir tane araba gidiyor. Büyük ihtimalle drop'u almış gidiyor. Abi bir şey diyeceğim. Niye maçta kimse yok? Senin oralarda adamlar var mı? Ben bulamıyorum. Sabahtan beri geziyorum. Sen buluyorsun.
Vardı bir tane gerçek bu bot.
Abi takıma pro esporcu geliyor. Bak başlığı bile hazırlamışım. Tamam mı? Adam konuşmuyor. Biz bunda nasıl video çekeceğiz?
Ne bileyim abi.
Şuradan kaynak tabancası alsam ölmeden alır mıyım? Alırmışım. Tamam güzel. Haritada adam yok abi. Şaka gibi. Ya eskiden mesela bot maçı oldu mu botları bana atardı. Onu da yapmıyor. Gezmediğim yer kalmadı. Çok ciddiyim, gezmediğim harbi yer kalmadı. Abi neredesiniz ya? Şaka gibi ha. Ve bu alanda 40 tane de oyuncu var bu arada. Acaba nerede var merak ediyorum. Hepsi mi alan dışı oynuyor oğlum? Abi millet fight atıyor. Biz hala adam bulamıyoruz. O kadar tur attım, Pochinki'ye yine geldim abi. Pochinki'de adam yok. Şöyle bir iki kişi göreydik iyiydi ya. Az sonra zaten robota dönüşeceğim. Win odaklı oynarım. Yani ortalıkta gezinmem. Patlattırmam bunu. Ama adam yok. Şaka gibi. Baksana abi. Bu kadar yer geziyorsun. Sonradan gelmiş. Adam yok.
Bende adam var.
Önde adam mı var? Vallahi bu saatten sonra adam olsa da olmasa da pek bir faydası yok.
İki kişi var ha. Oynayacağız mı gideceğiz mi?
Yok yok ya, win odaklı oynayacağım. Sabahtan beri geziyorum, kimseyi bulamadım. Haklı değil miyim abi? Sabahtan beri geziyorum, son alan gelmiş. Bu saatten sonra ölmenin de hiçbir anlamı yok. Ben gidiyorum kıyıya köşeye. Megatron'u sona saklayıp win almayı oynayacağım. Kanka yanıma gelsene, şey yapalım. Yavaş yavaş alanla birlikte oynayalım, win alırız. Güvenmiyorum da gelsin. İyi kaynak tabancası almış ha bak. Bir ümitlendirdin beni. Burada bekleyelim, alanla birlikte gideriz. Şu alanda 33 kişi var abi. Bir şey değil mi? Bence herkes gerçekten olan dışı rank kasıyor. Ya da bir anda sayı 5 kişi falan kalacak. Bilmiyorum. 2 tane seçenek var abi. Buggy geldi. Çek bakayım onu bir.
Çok güzel çekmedi mi? Adam te nereye gitti? Vallahi bende tank var. Ateş etmeye gidebilirim. Ama o gidemez. Aramızdaki fark.
Kaçamaz o fazla, o açıkta kaldı.
Ben niye göremiyorum oğlum, açıkta kalırdım. Kaçmış sanki. Ben göremedim. Robin arkada değil. Baya güzel kaçmış bu arada.
Bu tarafa gitti herhalde.
Onu bilmiyorum. Ama iyi kaçmış kerata. Senin canın niye o kadar azaldı?
Arka.
Evleri almışlar, bekliyorlar. Bizimki inşallah fight'e girmez kendi çapında. Lan sesim açıkmış. Niye beni yoruyorsun ki? Ya bu tank da iyi güzel de biraz sıkıntılı ya.
Şey de var ha. Tankı var ya şurada giden.
Lan benim hassasiyetler yok. Acil gelebilir misin? Acil gel. Eyvallah eyvallah eyvallah. Buradayım buradayım. Oğlum ben bizim Muhammed'in bu hesaba girdiğini unuttum.
İşlemedik adamlar.
Diyorum niye aşağı gelmiyor? Onu vururdum. Yanlış ona denk geldi ya bir de. Eyvallah kanka, teşekkür ettim.
Çok sıkıntı yok da şurada iki kişi var bak.
Hallederik. Aa, onları patlatırız lan.
Kaçtılar. Yelek var mı bunda? Var. İki tane su tankı var. İkimiz biz varız.
Yok be.
Bence aracını onar.
Tabanca bitti ki yok. Aa, yine kalmadı ama.
Tamam, benden bu kadar. Gerisi sende artık.
Sıfır.
Bekle, yavaş yavaş oynarız.
Bunu patlatınca yeniden doluyor değil mi canı?
Aha, yeni patlayınca tekrar aktif edersen canı fulleniyor. Ama 20 saniye sürüyor işte. Telefona 2 tur attıracaktım bak, o kadar inmedi. Nasıl bir 3x hassasiyeti varsa. Lan benim hassasiyetler yok.
Sen otorite 13 müsün? 14 müsün?
Ben şu an Fatih'im ya.
15 misin?
Sıra 200'lerde falan.
Puan kaçtı?
Puanı hatırlamıyorum. Ama otoriteye geçtik yani. Zaten Fatih atmaz geçmesem. 5400'e yakın bir şey diye biliyorum.
Yok be 2000. Ha, ben öyle hesapladım. Ne zaman oldun Fatih?
Dün oldum.
Dün oldun 200'e girdin. Helal olsun. Bunlar hala burada.
Sen aradan kaçsana, sıkarsam sana denk gelecek.
Dur bakayım. Alo. Ses geliyor mu?
Geliyor.
Bunlar Arap Habib diyor. Lan benim can da gidiyor ya.
Dedim ya kaç diye. Oğlum bunlar patlamıyor. Ne kadar sağlam çıktılar.
Beni alan dışına kalktırıyorlar.
Alan dışına batıyorlar seni.
He.
Kendileri de alan dışındaki. Geri geri gidiyorum. Dön dön dön. Hah. E aga bunlar ne yapacağız böyle, patlamıyor, ben sıkıyorum.
Nereye gitti bunlar? Kayboldu ha.
Ha karşılar. Kanka az geri yap.
Dur bir dakika ben şunun arkasındayım.
Their vehicle is smoking.
Evin çattı herhalde. Ben bunu tekrar aktif ediyorum.
Tamam, iki kişi kaldı zaten.
Okey.
İşte tek onlar. Hadi onu aldı, tamam.
1 ve 2 kaldık. Oynayalım mı? Yoksa o mu bize gelsin?
Şuraya patlatacak.
Nereden sıkıyor la o?
Evet. Geliyor ha aşağıdan.
Watch out!
Bomba atacak. Bomba atıyor.
Nerede? Ha gördüm, taşın orada.
Watch out!
Kayalar orada.
Bitti. Güzel. Çok iyi abi. Kaç leşin var senin?
Victory belongs to us.
Helal lan sana. 3 leş win. Güzel. İyi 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 güzel. Sabah sabah winimizi aldık abi. Sizce 3 leş win'e bu maça kaç puan verir? Tahmininizi alayım. Ben diyorum ki 15 puan abi yeter. Ada bu ada fazla bile. Verir mi 15? 21 verdi, çok iyi. 9 kilo var. Oğlum ben anlamadım. Biz bu adamla nasıl win aldık pro esporcuyla? Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.